Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır sevgili yengeç burçları. Evet sevgili yengeçler, Nisan ayı kahve falınız ve tarot kartınızla huzurunuzdayım. Her hafta olduğu gibi şu an Nisan ayı için buradayım. Sizler niyet edin sevgili dostlarım, sevgili yengeçler. Ben de sizler için yorumlayacağım Nisan ayını. Evet, hazırsanız eğer şu an ben sizler için fincanınızı kaldıracağım tüm yengeç burçları adına. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşsin umarım. Evet sevgili yengeç burçları, Nisan ayı iki bin yirmi bir yılı. Öndesin sevgili yengeç. Bir grup insan var arkanda, kadın erkekliği bir kalabalığın en önünde yer alıyorsun. En öne çıkacaksın. Elinde bir süpürge var. Bu süpürgeyle artık yeni bir projeye mi başlayacaksın, işinde bir başarı mı kazanacaksın? Bu fikir sana ait ama. Bu fikrini sen, bu fikrinle daha çok ön planda olacaksın. Tamamen geride kalıyor diğerleri. O kalabalığın içerisinden sen sıyrılıyorsun. Sepetin dolu. Bir hediye var sevgili yengeç. Sevineceğin bir hediye alacaksın. Çok güzel bir hediye. Karşında bu kadın ya da erkek öyle bir dikiliyor ki yani seni böyle durdurmaya çalışıyor gibi. Yani sana engel olmaya çalışıyor gibi. Ama sen o onun karşısında çok dik duruyorsun ve eğilmiyorsun. Çok sağlam duruyorsun. Ve senin dediğin olacak, onun de- dediği değil. Sen daha böyle güçlü duruyorsun. Onun önünde eğilmiyorsun. O daha böyle eğilmiş, biraz kamburu çıkmış gibi duruyor. Yaptıkları hatalar çok fazla. Yanlışlar yapmış ama sen daha sağlamsın, kendine güveniyorsun ve haklısın da ve senin dediğin olacak bundan sonra.
Zaten o da senin önünde eğilecek. Her dediğini yapmaya hazır şu anda. yirmi üç rakamı çıkmış ama. yirmi üç gün sonra sevgili Yengeç Burcu, neyi başaramadın, neyin pişmanlığını ya da neyin üzüntüsünü yaşıyorsun? Hayatında bir şeyi başaramamışsın ya da ulaşamamışsın. Bu birazcık cesaret gösteremediğini, cesaret gösteremediğin bir konuyla alakalı. Çok büyük bir adım atacaksın. Bakın o kadar büyük bir adım ki ayak izi çıkmış ve çok kalıcı olacak. Çok cesaretli bir adım. Kendinizle ilgili geçmişte atamadığınız bir adımı şu an yirmi üçünde atabilirsin. Çok büyük bir adım olacak senin için ve çok kalıcı olacak attığın adım. Çünkü ne atıyorsanız, hangi adım atıyorsanız, hangi konuyla ilgili bütün kafalar size çevriliyor. Çok iddialısın. Herkes seni konuşacak sevgili yengeç. Gözler üzerinde herkes seni konuşacak. Tanıyan da tanımayan da. Bir de sandalye çıkmış ama. Beklemediğiniz bir ziyaretçi haneye giriş yapacak sevgili yengeç. Beklemediğiniz bir kişi bu. Yakınınızda olabilir. Bir arkadaşınız da geldi gelecek. Haneye girmek üzere. Yaşadığınız ilişkiyle ilgili eksik olan ne? Sevgili yengeç, böyle içiniz içinize sığmıyor gibi çıkmışsınız. Çok artık beklemek mi istemiyorsunuz? Bir şeyler böyle sizi heyecanlandırıyor. Bu kadın ya da erkeğin yaptığı hareketler sizin gözünüze batmaya başlamış. Yaşadığınız ilişki sizin istediğiniz gibi bir ilişki değilmiş gibi çıkmış. Onunla ilgili bir şey öğreneceksiniz. Hayatınızdaki kişiyle ilgili gizli saklı kalmış, geçmişinde, geçmişine ait su yüzüne çıkmamış sorunlar ya da sakladığı neyse onu öğrenebilirsin sevgili yengeç. Çünkü çok dedikodu var, bakın maymun çıkmış. Oldukça dedikodular var onunla ilgili. Bu da sizin kulağınıza gelebilir.
Bisiklet çıkmış sevgili yengeç. Kaderiniz değişebilir. Tamamen Nisan ayında çok büyük bir değişikliğe adım atabilirsiniz. Aslında bu değişikliğe adım atarken de elinizde kürek var. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız aslında. Bu şekilde yorumlayabilirim sizin için. Emeklerinizin karşılığını alma zamanı. Yüzünüz gülüyor sevgili yengeç. Bir rahatsızlığınız mı vardı? Ayva çıkmış ama bir hastalığınız mı vardı? Uğraştığınız, sizi çok uğraştırmış. Bir kronik rahatsızlığınız mı vardı? Bu rahatsızlıkla ilgili yüzünüz gülüyor. İyileşiyorsunuz. Artık ya tedavi bulunacak ya bir ilaçla ilgili. Çünkü beyaz önlüklü kimse görüştüğünüz o size çok güzel bilgiler aktaracak. Yüzünüzü güldürecek. Tedavi olacaksınız. Şifa bulacaksınız inşallah. Aynaya bakıyorsun. Bu aynadaki yansımanla ilgili sevgili Yengeç Burcu. Fiziki anlamda bir değişiklik yapmak isteyeceksin. Kendinle ilgili bir değişiklik. Kilo ile ilgili biraz sorunuz var sevgili yengeç. Biraz takıntı haline getirmişsin bunu. Ama çözümleyeceksin, çözeceksin. Çünkü üzerine gideceksin. Çok iradelisin, çok bu konuda oldukça iddialısın. Eğer üzerine gidersen de kilo vereceksin. Bununla ilgili çünkü biraz e, ruhsal anlamda kendini çok yormuşsun. Sürahi çıkmış çünkü yanında. Aşırı diyetler mi yaptın? Aşırı vücudunu yordun mu? Ambulans çıkmış ama bir diyetisyenden yardım alacaksın bu konuyla ilgili. Görüntünle ilgili çok büyük bir değişiklik olacak çünkü bu diyetisyenden sonra. Sarmaşık çıkmış, bir güven kaybı yaşıyorsun. E, kime karşı bir güven kaybı yaşıyorsun sevgili Yengeç Burcu? Bir akraban bu senin. Uzak bir akraba. Çok uzaklarda yaşayan bir akraban. Bu o, telefonun ucunda sana bir haber var. Çok kısa süre içerisinde gelecek bir haberle bu akrabayla ilgili haberler alacaksın.
Eviniz çıkmış ama evdeki evin içinde bir leğen var. Evde ciddi problemler var. Bir evde seni kala, kalmanı sağlayan, evde durmanı sağlayan bir neden aslında. Ciddi bir problem gibi çıkmış. Sen evde oldukça da, evde daha fazla zaman geçirdikçe de bu problemler gittikçe artmaya başlamış. Ama sonuna gelmişsin, merak etme. Sıkıntıların sonuna gelmişsin. Gelen bir para var. Bu parayla ilgili çok sıkıntı yaşamışsın sevgili yengeç. Yani senin eline geçmesi oldukça zor olmuş. Yani çok mücadele vermişsin. Süngü var. Bu parayla ilgili çok tartışmalar yaşanmış. Sert konuşmalar yaşanmış. Ama siz bu parayı elinize alacaksınız. Siz daha avantajlısınız. Ve süngü sizin elinizde. Çok sert konuşacaksınız. Bu paraya müdahale etmeye çalışanlara karşı. Artık zorlukları, engelleri artık geride bırakmışsınız. Saat çıkmış sevgili yengeç. Gelecekle ilgili de çok güzel planlar yapacaksın. İşinle alakalı bir değişiklik olmuş. Bu yakın zamanlarda gerçekleşmiş. Ama bu bölüm mü, başka bir iş mi? Bir değişiklik olmuş. Odanda bir değişiklik yaşamışsın. Ama bu yerden de memnun değilsin gibi. Bu yerde de sıkılıyor gibisin. İstediğin yerde değilsin. Umut ettiğin yerde değilsin. Ama bununla ilgili bir görüşme yapacaksın. Çok doğru bir zaman. Nisan ayı da bu konuyu gündeme getireceğin kişilerle bir masa etrafında konuşacaksın. Düşüncelerini dile getireceksin. İsteklerini dile getireceksin. Ve durum senin lehine olacak. Lale çıkmış ama yalnız mısınız sevgili yengeçler? Çok yakın bir arkadaşınız bu ama sizin. Aranızda bir aşk ilişkisi başlayabilir. S harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Evet sevgili yengeçler, İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Instagram'dan dilerseniz takip edebilirsiniz beni. Şimdi tarot kartınızı seçeceğim. Eğer şu an sizler de niyet ettiyseniz, sorunuza odaklandıysanız. Evet.
Tarot kartınızı seçelim sevgili dostlar, sevgili yengeç burçları, Nisan ayı tarot kartınız. Evet, ben Nisan ayı tarot kartınızı sizler için seçtim. Sevgili yengeç burçları, hazırsanız eğer tarot kartını da sizlerle paylaşıyorum. Evet, sizler de görüyorsunuz sevgili yengeç burçları, Nisan ayı tarot kartınız ve size mesajı. Evet, Kılıç Kraliçesi sizler için. Evet, mesajı. Şöyle şekilde göstereyim size. Sen zihin okuyorsun sevgili yengeç Nisan ayında. Sezgilerin o kadar güçlü ki, altıncı hissin o kadar güçlü ki, karşındaki kişinin aklından geçenleri okuyabilme yeteneğine sahip olacaksın diyor. Sen hiçbir şekilde çaresiz değilsin Nisan ayında. Böyle kendini çaresizmiş gibi hissediyor olabilirsin şu anda ama çaresiz değilsin. Şu an bulunduğun yer senin için güvenli bir yer olabilir. Değişikliği kabul etmeyebilirsin. Farklı bir yaşamı reddedebilirsin. Değişiklikten korkabilirsin. Ama artık güvenli sulardan ayrılma, riske girme zamanı diyor sevgili yengeç. Eğer riske girersen, güvenli sularından ayrılırsan zirveden önceki son engeli gösteriyor sana. Bunu başarabilirsin diyor. Çünkü yaratıcı bir aydasın. Kendini çok fazla düşüneceksin. Nisan ayında kendini düşünürken de lütfen değişime evet de kendinle ilgili. Senden hoşlananlar var sevgili yengeç. İlgi çekiyorsun. Ama yalnızsan eğer senin davranışlarından dolayı biraz senden uzaklaşıyorlar. Belki de kendine örmüş olduğun duvar olabilir. Yaşadığın duygusal anlamdaki sıkıntılardan kaynaklı ama daha açık davranırsan yalnız kalmayacaksın. Çünkü karşındaki sana açılmak isteyen kişi ya da kişiler bundan çekiniyorlar. Artık sen hayatın tadını çıkarıyorsun. Sevgili yengeç, Nisan ayında bunun farkına varmışsın. Kendi değerinin, kıymetinin farkına varmışsın. Hayatın tadını çıkarmaya, zevk almaya başlamışsın. Yaşadığın ilişkiye, eğer hayatında bir kişiye yer verdiysen çok güzel zamanlar geçireceksiniz. Çok canlı ve hareketli bir ilişkiniz olacak. Yani karşılıklı yoğun duyguların olduğu bir ilişki olacak. Tamamen o monotonluktan kurtulacak bu ilişki. Daha hareketli zamanlara doğru yolculuk yapacaksınız.
Senin bu mutluluğun yakınlarını da çok mutlu edecek sevgili yengeç. Sen bu mutluluğu hak etmişsin artık. Evet sevgili yengeçler. Teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için. Sevgili dostlarım, tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.